Hepinize merhaba arkadaşlar. Neşeli Kanatlar YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Tolga Sezli. Bugün sizlerle beraber pelet yemler hakkında bir soru cevap yapacağız. Bir soru cevap videosu çekeceğiz. Instagram'da yeni açtığımız Instagram'ı bilmeyenler varsa hemen aşağı koymuşumdur. Orada bir soru sordum. Dedim ki pelet yemler hakkında merak ettikleriniz var mı? Sizin de gerçekten çok fazla merak ettiğiniz şey varmış. Resmen soru bombardımanı geldi diyebilirim. İşlerinden birkaç tanesini seçtim. Tabii genel sorulan sorular çerçevesinde anlatacaklarım da olacak. Pelet yemler çok kritik. Özellikle papağan besleyenlerin iyi bilmesi gereken, beslenmelerinde muhakkak olması gereken bir besin. Bunu da detaylarıyla anlatayım, bilmeyenler faydalansın istiyorum. Şimdi pelet yem dediğimiz aslında bizim kullandığımız tohumların, darıların, bazı meyve sebzelerin sıkıştırılmış, kabuksuz bir şekilde yenebilir forma getirilmiş halidir pelet yemler. Ve bu yemler kuşların tükettiğinde tamamen kuşa odaklı, kuşun ihtiyacına odaklı protein, yağ, kül vesaire, selüloz gibi bazı mineraller gibi ihtiyaçlarını tam kuşun ihtiyaç duyduğu derecelerde ayarladığından özellikle veteriner hekimlerinin ve birçok ünlü üreticinin kullandığı ve önerdiği ürünlerdir. Çünkü dediğim gibi siz kuşunuza sürekli tohum veriyorsanız zaten çok büyük yanlış yapıyorsunuz ama e, meyve sebze yeterince işte vitamin takviyeleri vesaire yaptığınızda bile iyi bir şekilde yapamıyorsunuz. Bu da belli bir zaman sonra, genelde bu bir sene sonra falan gözüküyor. Bazı problemler yapıyor. İşte bazen mineral eksik tuttuğunuz zaman e, sinir sisteminde ya da kemik sisteminde problemler görüyorsunuz. Bazen protein eksik kaldığı zaman yavru bakımında bu sorunu çok görüyorsunuz. Bazen E vitaminleri eksik kaldığı zaman kuşun üremesinde sorunlar oluyor. İşte çeşitli çeşitli vitaminlerin çeşitli vücutta reaksiyonları oluyor eksikliğine bağlı olarak. İşte pelet yemler aslında bu açığı kapatmak için yapılıyor. Zaten bu işi dünyada yapan birkaç firma var. Bunlar da çok ünlü firmalar. Benim genelde kullandığım ve tercih ettiğim Versele-Laga'nın bir Belçika üründür bu. Pelet yemleri Nutribird adında oluyor. Bizim zaten Neşeli Kanatlar Pet Market'te de var. İki çeşidi var. Ben kendi kullanıp kuşlarımda deneyip onayladıklarımı biliyorsunuz koyuyorum oraya sadece. Orada iki boyutta var. Birisi büyük papağanlar için, büyük kuşlar için böyle kalın taneli olanlar. Bir de küçük kuşlar için bizim sultanlar, forpuslar, muhabbetler kuşları için yenilebilecek küçük taneliler var. Gerçi bizim Karpuz Alex de küçük taneliye bayılıyor. Büyük taneliği de yiyor. Bu veteriner hekimlerin yazdıkları kitaplarda ya da beslemeye dair kitaplarda şöyle diyor. Bir kuşun beslenmesinin yüzde altmışı pelet yem olmalı. yüzde yirmisi yine tohumlar olmalı. yüzde yirmisi de taze meyve sebze olmalıdır diyor. Siz de buradan bir çıkarım yapabilirsiniz. Tabii bazı zorlukları var. Alıştırmak zor.
Biraz fiyat olarak sıkıntılı, biraz fiyatı yüksek ama normal yeme göre gerçekten çok çok tasarruflu. Yani bir avuç pelet yem neredeyse dört beş avuç yeme bedel. Çünkü kabuğu yok ve kuş çok hızlı doyuyor onu yediğinde, besleyici de. E, bu gibi durumları da var. Şimdi sorularınızla devam edeyim ben. Mesela Ela Ceylin sormuş. Kokusu nasıl? Kokulu şeylere benim kuşum yaklaşmıyor demiş. Aslında burada şunu söylemem lazım. Kokusu mükemmel. O kadar lezzetli kokuyor ki siz bile gaza gelip yiyebilirsiniz. Böyle meyvelerin kokusu geliyor. Şimdi bu kokulu şeylere yaklaşmama meselesi kuşlarda çok görülen bir olay değil. Çok nadir, yüzde birdir. Genelde hatta iyi kokanları daha çok tercih eder kuşlarınız. Şunu söyleyeyim, pelet yemler kokuludur ve çok güzel kokarlar. Bunu bilmiş olun. Şimdi İlgin otuz dört otuz altı kırk altı sormuş. Pelet yem ne işe yarar? Aslında ben kısaca bahsettim, yine bahsetmekte fayda var. Dediğim gibi kuşların optimal, dengeli beslenmesini sağlamak adına bizim kullandığımız bir üründür. Ben çoğu kuşumda da bunu kullanıyorum ve çok da memnunum. Sena Gür nerede saklanmalı ve ne kadar sürede tazeliğini korur demiş. Şimdi e, zaten yanında ve üzerinde son kullanma tarihi yazarak alacaksınız bu tür ürünleri. Nerede saklanmalı? Ben bir cam kavanoza koyuyorum genelde. Gölgede, mutfakta nasıl pirinç saklar gibi, nohut saklar gibi saklıyorum. Cam kavanozuna ihtiyacım kadarını alıyorum. Tekrardan kapağını kapatıyorum. Hem sağlıklı oluyor hem taze kalıyor. Size tavsiye ederim. Çok sıcak bir bölgedesiniz, atıyorum Urfa'dasınız, inanılmaz sıcaklar var filan filansa tabii buzdolabına koyabilirsiniz. Marka öneriniz var mı demiş Arzum Sevim. İlk defa vereceğim, bari güvenilir olsun. Yani e, aslında başta da söyledim. Bizim Neşeli Kanatlar Pet Market'te tek tip marka var. Versele Laga. Onu tavsiye ederim. Küçük tanelisini ilk etapta başlangıç olarak kullanabilirsiniz. Kuşlar çok severek tüketiyorlar, emin olabilirsiniz. Kuş yemediği takdirde ne yapmalıyız? Bu özellikle bizim beslediğimiz sultan papağanı gibi türler gerçekten e, beslenme konusunda oldukça inatçı türler. Bir şeyi kabullendikleri zaman yeni şeylere kendilerini komple kapatabiliyorlar. Bu meyve sebzede, yumurta mamasında da görülebiliyor. Ama bazı çeşitli yöntemler var. Şimdi bir link koyacağım aşağıya zaten. O linkte göreceksiniz bir tablo var. Pelet yeme geçiş tablosu diye. Geçişle alakalı birkaç ipucunu orada detaylı anlatıyorum ama genel itibariyle kuşunuzun çok beğendiği bir şey olabilir. Mesela ben karpuza nasıl alıştırdığımı söyleyeyim. Elmayı çok seviyordu. Elmanın içine böyle e, peletleri sıkıştırdım, sıkıştırdım, sıkıştırdım. Uzatmaya başladım. Elma ile birlikte yedikçe öğrendi ve artık ödül maması olarak kullanıyoruz. Düşünün yani. Çok da severek yiyor. En büyük kolaylık da eğer ki pelet yemeyen bir kuş varsa diğer kuş da ondan görerek çok kolay bir şekilde yiyecektir. Bu da en büyük trik burada bizim için.
Şimdi Yıldırım Nurten demiş ki muhabbet kuşuna verebilir miyim? Evet, verebilirsiniz. Her kuş yer, her kuş çok sever. Ee, en ufak kuş türünden en büyük kuş türüne kadar pelet yemi sever. Özellikle büyük tür besliyorsanız, sultan papağanı üzerindeki türler için bahsediyorum. Konur, kayık, İskender, işte Amazon vesaire. Yani bu tür kuşlar için pelet olmazsa olmaz. Jaco'dur mesela. Bunlar olmazsa olmaz. Beslenemezler. Tüy yapıları bozulur. Belli eksiklikleri doğar. Bunun da uyarısını yapayım. Sürekli yem olarak kullanabilir miyim? Eğer kuşumuz severse diğer tohumlara gerek kalır mı? Şimdi içeriğinde zaten tohum var ama yine hatırlatmakta fayda var. Ünlü üreticiler ve veteriner hekimleri diyor ki yüzde altmış pelet, yüzde yirmi sebze meyve, yüzde yirmi de tohum gözüksün, kalsın. Ben tohumla pelet yemi karıştırıyorum. Ayrı bir kapta veriyorum. Ayrıca meyve sebzeyi ayrı bir kapta veriyorum. Bunu da yapabilirsiniz. Bir soru üzerinde G on dört, B on dört gibi rakamlar ne anlama geliyor demişler. Bu aslında markanın verdiği isimlendirme. İşte G Grand demek herhalde. Biraz da büyük çeşidi. B'si var. İşte içerikleri tabii değişebiliyor. Kimisinin meyve oranı yüzde otuz, kimisinin yüzde otuz beş, kimisinin yüzde kırk. Ee, dediğim gibi ben iki çeşidi kullanıyorum. İki çeşidi markete koydum. Paket açıldıktan sonra belli bir kullanım süresi var mı demiş Sezen Yıldız. Dediğim gibi son kullanma tarihine dikkat edeceksiniz. Saklama koşullarında cam kavanoz olarak belirtmiştim. Bütün kuşlar için kullanılabilir mi? Yani bu soru zaten en az iki yüz üç yüz tane gelmiş. Hiç korkmayın. Bütün kuşlar için kullanılabilir. Öyle öcü bir şey değil yani. <laughs> Bildiğiniz yem. Siz bile yiyebilirsiniz de bence gerek yok. Ben yedim bu arada. Kuşum normal yem gibi algılıyor. İkiye bölüp içinden yem çıkacak sanıyor demiş Ozan. Yani buna güldüm açıkçası. Olabilir. Alışır, öğrenir, merak etmeyin. Kimisi de ağzında oynar atar. Bunlar da olabilir. Zamanla öğrenir. Normal yemden pelet yeme nasıl alıştıracağız? Bir seferde değiştirip mi? Hayır, kesinlikle değil. Yani iki farklı markanın aynı karışımdaki yemini bile bir seferde değiştirip vermemeniz gerekiyor. Kuşlar bunu hissederler ve bilirler. Belli takvimleri var. Dediğim gibi linke girin. Orada açıklama kısmında bu takvimi göreceksiniz. Yavaş yavaş geçiş yapmanız gerekiyor. Yoksa kuş aç kalır ve halsiz kalır ve bazı problemler yaşar. Bilginiz olsun. Her kuş mutlaka sever mi? Sevmezse ona yedirmenin bir yolunu bulabilir miyim? Her kuş mutlaka sever diyemem. yüzde onluk bir kısmı sevmeyebilir. Bazı kuşlar, özellikle yaşı büyük kuşlar artık beslenme alışkanlıklarını oturttuysa ve yeni şeyler açık değilse, eğer ki siz onu alıştıramadıysanız en yavruluğundan itibaren maalesef ki bu sorunları yaşar kuşunuz. Her yeni şeyde korkar, her yeni şeye yanaşmak istemez. Bir kuşu eğitirken yavrudan itibaren farklı çeşitli şeylerle besleyerek eğitmek her zaman daha mantıklı. E, yedirmenin bir yolunu tabii ki bulursunuz. Mamasına katabilirsiniz, meyve sebzesine, çok sevdiği bir kuş keki yaparsınız içine katarsınız. Ballı kraker yaparsınız içine katarsınız. Siz oyunlar oynatarak yedirirsiniz. Bir şekilde onu alıştırabilirsiniz. Yani bu hayvanlar zaten doğada bir şekilde e, yem arayarak vakitlerini geçiriyorlar. Çoğunlukla e, tohumları arayarak, meyve sebze arayarak geçiriyorlar. Siz de kuşlarınızın kafeslerine bu yem arama, tohum arama kısımları yapabilirsiniz. Oyuncakların arasına sıkıştırabilirsiniz.
Yine bir soru Demet'ten. Sadece pelet yemle beslenen bir kuş tohuma da ihtiyaç duyar mı? Ya, mantıken duymaz ama bir anda geçirmemek de lazım. Dediğim gibi yüzde altmış pelet, yüzde yirmi sebze meyve, yüzde yirmi tohum olarak öneriliyor zaten. Genel olarak gelen sorular bunlar. Bunun çevresinde birçok soru sorulmuş zaten. Dediğim gibi fiyatı ile ilgili sorular sorulmuş ama zaten bu özel bir ürün, ithal bir ürün. Türkiye'de de yok. O yüzden biraz pahalı olması gayet normal. Bir yandan gerçekten çok tasarruflu. Yani bir kilo yem, bir kilo pelet yan yana koysanız, yani bir kilo pelet dört kilo yeme bedel. Kullanım açısından söylüyorum. Çünkü kuş çok kolay doğuyor. Besin değeri yüksek olduğu için daha fazla yemeğe ihtiyacı duymuyor. Ve kabuksuz olduğu için de hemen yutuyor, alıyor yani. Onda da bir problem yok. Genel sorular bunlardı. Yine sorularınız olursa bize yazmaktan çekinmeyin. Neşeli Kanatlar Pet Market hesabımızı bu tür konularda meşgul edebilirsiniz. Bununla alakalı bir sorun yok. Dediğim gibi sabırlı olacaksınız. Kuşunuzla iletişim kurmayı bileceksiniz. Beslenme alışkanlıkları çok kolay değişen alışkanlıklar değil. Umarım başarırsınız. Başaramadığınız yerlerde destek istemeyi unutmayın. Bu videoyu beğenmişsinizdir umarım. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.